Korkuteli'nde uyuşturucu ile mücadelede toplumsal farkındalık oluşturmak ve kurumlar arası işbirliğini güçlendirmek amacıyla önemli bir toplantı düzenlendi. Anahtar Parti Korkuteli İlçe Başkanı Burhan Uzun'un öncülüğünde Muhtarlar Derneği'nde üçüncüsü gerçekleştirilen toplantı, mahalle muhtarlarının ve siyasi parti temsilcilerinin geniş katılımıyla yapıldı. Toplantının ana gündemini, son dönemde ülke genelinde artış gösteren uyuşturucu kullanımının önüne geçilmesi, gençlerin bağımlılıktan uzak tutulması ve mahallelerde etkin mücadele yöntemlerinin geliştirilmesi oluşturdu. Muhtarlar Derneği lokalinde gerçekleşen toplantıya Anahtar Partisi İlçe Başkanı Burhan Uzun, Saadet Partisi Korkuteli İlçe Başkanı Yusuf Sarıcalar, Büyük Birlik Partisi İlçe Başkanı Şahin Dizman, CHP Korkuteli İlçe Başkan Yardımcısı Halil Savaş, Muhtarlar Derneği Başkanı ve Kiremitli Mahalle Muhtarı Osman Küçükkarasucu, ilçe genelindeki mahalle muhtarları, Liman Ayık Derneği Korkuteli temsilcisi Ümmü Küçükyanar ve basın mensupları katıldı. Katılımcılar, uyuşturucuyla mücadelenin yalnızca kolluk kuvvetlerinin ya da tek bir kurumun sorumluluğu olmadığını, toplumun tüm kesimlerinin ortak çabasıyla sonuç alınabileceğini vurguladı. Özellikle mahalle muhtarlarının sahada aktif rol üstlenmesi gerektiği, ailelerin bilinçlendirilmesinin hayati öneme sahip olduğu dile getirildi. Toplantıda mahalle bazlı farkındalık çalışmaları, gençlere yönelik sosyal ve sportif faaliyetlerin artırılması, bağımlılık riski taşıyan kişilere yönelik erken müdahale mekanizmalarının güçlendirilmesi gibi başlıklar masaya yatırıldı. Ayrıca belediye, emniyet, siyasi partiler, muhtarlar ve sivil toplum kuruluşları arasında düzenli iletişim ve koordinasyonun artırılması kararlaştırıldı. Liman Ayık Derneği temsilcisi Ümmü Küçükyanar da uyuşturucuyla mücadelede aile eğitimi, bağımlılıkla mücadelede doğru yönlendirme ve rehabilitasyon süreçlerinin önemine dikkat çekti. Anahtar Partisi İlçe Başkanı Burhan Uzun toplantının sonunda yaptığı açıklamada uyuşturucu kullanımının yalnızca bireysel değil, tüm toplumun geleceğini tehdit eden bir sorun olduğunu belirterek şu ifadeleri kullandı. Gençlerimizi bu tehlikeden korumak hepimizin görevidir. Siyaseti bir kenara bırakıp ortak noktada buluştuk. Korkuteli'nde uyuşturucuya karşı topyekün mücadele etmek için elimizden geleni yapacağız. Toplantının devamında mahalle muhtarları da kendi bölgelerinde gördükleri sorunları dile getirerek çözüm önerilerini paylaştı. Uyuşturucuyla mücadele çerçevesinde düzenlenecek toplantıların belirli aralıklarla devam ettirilmesi, her mahallede farkındalık çalışmalarının artırılması ve gençlere yönelik etkinliklerin desteklenmesi konusunda görüş birliği sağlandı.